Halk Bankası Müdürümüzle beraber Nazilli'ye hizmete varız.
Aydın'ın Nazilli ilçesinde Nazilli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Olağan Genel Kurulu'nda mevcut başkan Dursun Öztunç Güven Tazeledi. Nazilli Mimar Ahmet Şensan Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen kongreye M H P Aydın İl Başkanı Haluk Alıcık başta olmak üzere çevre il ve ilçelerin kooperatif başkanları, birlik başkanlığı temsilcileri, Nazilli'deki odaların başkanları, kurumların temsilcileri, oda üyesi esnaflar ve davetliler katıldı. Yeterli çoğunluğun oluşması ile divan heyetinin görevlendirilmesinin ardından saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunması ile başlayan olağan genel kurulda tek listeyle girilen seçimlerde mevcut yönetim kuruluna iki bin yirmi beş yılına kadar yetki verildi. Genel kurulun gündem maddeleri okunarak ibraz edildi. Açık oylamalarda tüm maddeler kabul edilirken yeniden göreve getirilen Başkan Öztunç ise yaptığı teşekkür konuşmasında
Evet, değerli izleyenler, bugün Nazilli Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi Mali Kongresi var. Tabii yanımızda da e, çok değerli e, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Dursun Öztunç var. E, bugünkü kongreyle ilgili kendisinden bilgiler alacağız. E, başkanım, öncelikle hayırlı uğurlu olsun Mali Kongreniz. Neler söyleyeceksiniz?
Ee, Nazilli esnafımıza hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Mali kongremiz normalde genel e, kongrene birleştirerek Sayın Bakanlığın tavsiyeler üzerine e, iç tüzükte bazı değişiklikler olması nedeniyle mali kongre ile genel kongremizi ikisini birleştirerek e, önümüzdeki dört yıla çıkarıldığı için birleştirildi ve bu şekilde kongremizi yapıyoruz.
Başkanım, kaç üyemiz var Nazilli olarak?
Şu anda bin sekiz yüz elliye yaklaştı üye sayımız. Ee, tabii bu son dönemde biliyorsunuz e, ciddi bir talep var. Biz de bu, bir ara bu talepleri karşılamakta bazen biraz zorlandık ama e, geçen genel kurulda da söz vermiştim Nazilli esnafına. Ankara'ya yol edeceğiz dedik ve aynı şekilde e, son on beş gün içinde iki sefer Ankara'ya gidip gelerek Sayın Cumhurbaşkanımızın davetine katıldık. yüzüncü yılda esnafla yüz yüze karşılaşmasıyla Sayın Cumhurbaşkanımın davetine katıldık ve bu davetten sonra biz yuvalarımıza dönmeden ciddi anlamda bir rakam e, paramız geldi ve esnafımıza başladık dağıtmaya. Tabii bir yığılmalarımız var biraz. E, bunun da sebebi biliyorsunuz bir ay bir para olayımızda bir sıkıntı oldu. Bunun için bazı bir yığılmalarımız oldu ama inşallah önümüzdeki günlerde bunu telafi edeceğiz. Parayla ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Esnafımız rahat olsun. Biz bize verdikleri güvene layık olmak için her zaman esnafımızın yanındayız. Yönetim kurulumla beraber gecemizi gündüzümüzü esnafımız için Çağıracağız.
Yani o zaman iki bin yirmi üç yılı e, Nazilli esnafı ve tüm Türkiye'deki esnaf için güzel bir yıl olacak.
Tabii mutlaka mutlaka inşallah inşallah beklentimiz de budur. Sadece bizden değil, piyasaların hareketlenmesi lazım. Bugün itibariyle e, yaklaşık biz üç yüz elli milyar lira civarında Nazilli esnafımıza geri dönüşümümüze beraber para dağıttık. Ama inşallah bunu daha da çıtasını yükselterek önümüzdeki günlerde daha da iyi bir noktaya gelmeye çalışıyoruz. Yani bölgemizde en iyi kooperatiften olmak için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz. Şu anda son para, gelen para bölgede en yüksek seviyede.
M H P Aydın İl Başkanı Haluk Alıcık da konuşmasında
Sayın Dursun Öztunç Başkanımıza bugün tabii destekler e, her şekilde devam ediyor. E, M H P Milliyetçi Hareket Partisi Aydın İl Başkanımız Sayın Haluk Alıcık da e, eski dönem Nazilli Belediye Başkanı ve Dursun Öztunç'a samimi dostu e, diyebiliriz. E, destek için aramızda kendisinden bugünkü mali kongre ilgili bilgiler alacağız. Başkanım öncelikle hoş geldiniz. E, kongremizin hayırlı olmasını diliyoruz. Tabii Dursun Öztunç'la siz uzun yıllardır dostluğunuz var. E, her zaman yanındasınız. Acı gününde, tatlı gününde her zaman yanındasınız. Bugün de buradasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bakın burada iki tane oda başkanı arkadaşımızla beraber tamam mı, kongreye, kongrede merhaba demek için geldik. Tamam baktığımızda benim de üyeliğim de var ha, ben de imza attım yani öyle baktığımızda. E tabi Dursun abi bizim yıllarca beraber aile dostluğumuzu yapmış ve beraber meclis üyeliği yaptığımız bir abimiz. Bugün esnaf kefaletine o kendi tüzükten kaynaklanan e, efendim değişiklikten dolayı tekrar e, Türkiye gelende kongre yeni, yeniliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Kendisine, ailesine, tamam nazirimize, camiye hayırlı olsun diyoruz. Tamam.
Başkanım, e, esnafın durumu biliyorsunuz. E, son yılda destekler var.
Evet.
Özellikle bu yıl iki bin yirmi üçte çok güzel destekler var. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim de değerli arkadaşlar, devletimiz elinden geldiğince en güzel hizmetleri vermek için, en güzel tasarrufta bulunmak için elinden geleni yapıyor. Bakma, daha da yapmaya da devam edecek işin açıkçası. Yani bakmak lazım. Tamam mı? Türkiye'yi hakikaten elini değil gövdesini taşına atmış olan bir Cumhur İttifakı var. Cumhur İttifakı elinden geldiğince hem esnafımıza, hem sanayicimize, hem KOBİ'mize, hem vatandaşa, hem engellimize, emeklimize, herkese, devlet memuruna elinden geldiğince en güzel şekilde yardım etmeye çalışıyor. Bunu iyi bakmak lazım, iyi görmek lazım. Mesela bunun en güzel örneğinde tamamı işte Covid döneminde yaşadınız yani dünyaya uçak kaldıran bir Türkiye var. Aşıyı bedava yapan bir Türkiye var. Hastasını bedava bakan bir Türkiye var. Avrupa sınıfta kaldı bu konuda baktığınızda. Yani Türkiye'yi bu dönem izlemek lazım. İnşallah Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte de seçimi kazandığımız zaman Türkiye'nin farklı bir vizyonunu göreceksiniz, yaşayacaksınız. Ama bizim ülke sevdamız çok büyük. Şimdi Atatürk'ün emaneti Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ndeyiz. Tamam, Atatürk bizi Türkiye Cumhuriyeti Devleti etme. Biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni de yani ufak hesaplarla kaybedemeyiz. Kaybetmememiz lazım. O yüzden bu ülkeyi tamamı hakikaten bu ülkeyi yönetebilecek, bu ülke için fedakarlık edebilecek, bu ülke için gövdesini taşın altına koymuş olan arkadaşlarımızın bu seçimde kazanması lazım. Bu da Cumhur İttifakı yani baktığımızda.
Yani şeyde esnafla beraber başladık. Yani bu şey yapmak lazım. Bakın işte görüyorsunuz yani bugün iki tane yasa çıktı. Bir büyükşehir yasası. İki başlıkta bile Türkiye çok çekti ki. Şimdi geçen gün ne diyorlar? altı artı bir olacak diyorlar. Yani altı tanesi artı biri tamam mı? Karar verecekler, Cumhurbaşkanı olacak. Bu Türkiye'yi bir düşünün, bir de bakmak lazım, tamam mı? Onun için inşallah her şey güzel olacak. Her şey e, baktığımızda Türkiye'miz için iyi olacak. iki bin yirmi üçün yüzüncü yılında Türkiye bence uçacak, Nazilli uçacak.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Eyvallah. Evet.
Nazilli'mize ve esnaf sanatkarımıza hayırlı olmasını temenni ediyorum. Dursun Öztunç değerli bir başkanımız. Allah yolunu açık etsin.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet olsun.
Sizden
Dursun Başkanımıza ve yönetim kurulu üyeleri arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Nazilli'mize hayırlı uğurlu olsun. Esnafımız için hayırlısı olsun inşallah.
Kooperatifimizin iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları olağan genel kurul toplantısına yönetim ve denetim kurulları adına hepinize hoş geldiniz diyorum, saygılar sunuyorum. Değerli Hazırım, bakanlık temsilcilerimizin gözetiminde yapılan tespitimizde Hazirun cetveline imzası atılan ortaklarımızın genel kurulun yapılabilmesi için gereken çoğunluğu sağladığı tespit edilmiştir. Genel kurulumuzun yapılmasında yasal olarak herhangi bir sakıncamız bulunmamaktadır.
Ve Aydın Kırmızı Et Birliği Başkanı.
Beni divana layık gördüğünüz için hepinize ayrı ayrı teşekkür eder, saygılarımı sunuyorum. Genel kurulumuz Nazilli esnaf ve sanatkarlarına şimdiden hayırlı olmasını diliyorum. Nazilli esnaf ve sanatkarlarına yakışır bir şekilde genel kurulumuzun geçeceğini ümit ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarına ait yönetim kurulu faaliyet raporunu arz ediyorum. Kooperatifimiz kuruluş tarihi otuz bir Temmuz bin dokuz yüz elli sekiz, ticaret sicil numaramız iki yüz otuz iki. Kooperatif merkezimiz Altıntaş Mahallesi üç yüz otuz altı Sokak numara altı Nazilli Aydın'da faaliyet göstermektedir. Yönetim kurulumuz Dursun Öztunç, İbrahim Arık, Ayhan Yeşil, Akın Karakuyu, Tanay Kandemir. Son genel kurul tarihimiz on Temmuz iki bin yirmi bir, üç yıl için göreve seçilmişlerdir. Denetim kurulumuz Mahmut Arslan, Hasan Acar, on Temmuz iki bin yirmi bir tarihi itibariyle üç yıl için seçilmişlerdir. Tahmini bütçe kalemleriyle gerçekleşen gelir ve giderlerimiz.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler yönetim kurulunun ibrasını oylarınıza sunuyorum. Yönetim kabul edenler, etmeyenler denetim kurulu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler teşekkür ederim. Oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Değerli arkadaşlarım, bugünkü genel kurulumuzu Katılmanızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aydın Muğla Bölge Birlik Başkanımız Sayın Necip Saraç Başkanım biraz önce aradı. Genel kurulumuzun Nazilli esnafına hayırlı olmasını temennisiyle hepinize selamları var. Ee, bunu iletmiş oluyorum. Misafirlerimizi e, kısaca bir misafirlerimizi tanıtacağız. Kuyucak Kooperatif Başkanımız, Bıyıklı Kooperatif Başkanımız, Halk Bankası Müdürümüz, efendim, e, Vergi Dairesi Müdürümüz, Aydın Kırmızı Et Birliği Başkanımız aramızdalar. Bunlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli oda başkanlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, genel kurulumuza hoş geldiniz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Bizi kırmadınız, buraya kadar geldiniz. Hepinizin işlerinde başarılar, yuvalarında mutluluklar temenni ederek saygı ve sevgiyle hepinizi selamlıyorum.